Herkese selamlar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. İznimi kullanmaya geldim. Türkiye'deyim, İstanbul'dayım. 12 günlüğüne geldim. Şöyle yeni kamera aldım gördüğünüz gibi. Yeni bir mikrofon aldım. Sesim de farklıdır. Sizlere de göstermek istedim. Ufak da bir video çekmek istedim izindeyken. Elimden gelirse birkaç video daha çekerim. Umarım beni izlerken keyifli, güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi Pepsi'miz uzun bir süre aradan sonra tekrar sizlerle. Şimdi tekrardan ben sizlere hesabı tanıyayım. Öncelikle ileri dönük ne farm yapacağımı söyleyeyim sizlere. Bu elementer güç şeyi var, yeni haritası. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, kahraman dönüşüm kıyafetim var şu an. Kendim de dönüştürdüm. Onu ilk denememde de dönüştürmüştüm. Şanslıydım. Sonra kaskı bayağı bir dönüştüremedim. Şöyle şeyler kasılabiliyor. Geçenlerde bir güncelleme gelmiş 4-5 ay önce sanırım. Ondan sonra bayağı bir rahatlamış burada kasılmak vesaire. Sürekli yere atıyordu slotlar, artık atmıyor. Neyse, ben ileri dönük planlarımdan bahsedeyim. İlk olarak zaten element benim yıllardır yaptığım iş. Hani çok fazla müşteri olmasa da aşırı fazla birikti. Yani geldiğim zaman ya da işte istediğim zaman atarım ben ama uygun fiyatlardan atarım. Herkesin elementi olsun. Hani hiçbir sıkıntı yaşamadan element attırabilin yani. Dolandırıcı çok var çünkü şu an bu Marmara'da. Hani ne ben atabiliyorum ne siz attırtabiliyorsunuz başkasına element. Hem atan hem attıran dolandırıcı çok var maalesef. Ufak bir item tanıtayım ben size. <clears throat> Şöyle, bunlar önemli değil zaten. Bunlar öylesine aldığım şeyler. Şöyle bir aura yaptım. 107 level. Bunu zaman zaman kasmıştım. Bir patron bir metin L 6-7'si öyle yani. Bir kritik veriyor. İki de delici veriyor şu an. Tabii artı 9 cennet kolye emdirdim buna. Hani artı 250 level olduğu zaman sanırım 4 delici mi 5 delici mi ne veriyor. Sonra kuşağa geçelim. Kuşağım da zaten eskiden de vardı ama yine de büyük bir ihtimal unutmuşsunuzdur. 11 ortalama bir kritik veriyor. Düşük rütbesi var. 3 de buzun gücü veriyor. Artı 9 Zodiac Yay emdirli. Hemen silah geçelim. Bunu yeni aldım. 600-650 won arası para verdim buna. Bilmiyorum pahalı mı açıkçası. Hani Hydra farmı da yapmak istiyorum ama şu yani yetmiyor. Şu an itemlerimi göreceksiniz. Hani solo yapmaya yetmiyor maalesef. Tılsım şart yani düz oto atak şekilde yapmak için. Neyse, aldım ben bunu yine de. Ederi daha iyi olmayabilir belki ama yine de ederi odur diye düşünüyorum. Ve 46 ortalama da gerçekten güzel bir ortalama bence. Şöyle bir kaskım var. 15 ateş 8 saldırı hızı. Bence gayet güzel bir şey. Sadece bir saldırı hızının şeyde saldırı değerinde 10 saldırı değeri eksiklik var. Ama bence yine gayet de tatlı olduğunu düşünüyorum ben.
Şöyle tılsımı göstereyim sizlere. 25 buz 8 bayılması var bunun. 40 STR artı 5 bastım. 3'te savunması var. Normal ortalama artı 5'e bastım. <laughs> Bayağı bir zorladı ama artı 5'e geçirmek için uğraştım bunu. Neyse ki geçti. Şöyle zırhımı göstereyim. Bunu kahramana bastım. 15 ateş 90 STR 500'de HP'si var. Gayet tatlı bu da. Hani kahraman set yaptığım zaman bir %5 hasarım artacak. Şu an hiçbir etkisi yok tabii ki ama %5 hasarım artacak. Şöyle bir titan kalkanı var. Sersem 12 çeviklik. 50 STR. Yani bunu şu aura'ya yaptıktan sonra aldım. Delici bir tık artsın diye. Silahta da yok delici. Falan filan yani. Sersem 12 çeviklik. 4'te blue var. 5 zehre karşı koyma falan filan. Şöyle 12 çeviklik 10 EP absorbeli bir güç eldivenim var. Aynı şekilde de 1500 EP 10 kritik 50 STR. Hatta 2000 EP diyebiliriz. 6-7'sinde de EP var. Bir ateş ayakkabım var. Bunda 9 yapacağım büyük bir ihtimal. Şöyle işlemlerimde 50 STR'li zaten bir zümrüt küpe var. 5 patronlu 1500 EP 10 kritik bir cennet kolye. Cennet bileziğim güzel. 1.5K EP 10 delici 10 absorbe 50'de STR. Ya bunlar işte hep hidralık için yapmıştım ama dediğim gibi hani full item yaptım yine de solo hidra dönemiyor. O yüzden de yani biraz diğer yerlere evrildim. Şu zaten artı 9 her şey var. Şunlar 20 eşya düşürmeli. Hidra dönüyordum en son. Onlardan kalma şeyler. Şöyle şurayı göstereyim. Burada bir 50 STR'li kolyem var. İşte elementer şeyinde bunu takarım büyük bir ihtimal. Hani orada giderken farmlarken bu şeyi takarım. Kask olarak yine bunu takacağım. 15 ateşi var. Yani orada bütün elementler var. Ama asıl ok savunması önemli orada. Onda ok savunması var. Hani ok savunmasını 80-75 civar tuttuğun zaman zaten hepsi uzaktan vurduğu için hep mis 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 geliyor neredeyse. Ufak tefek ateş, şimşek, rüzgar vesaire de olduğu zaman ölmezsiniz hiçbir şekilde. O yüzden şunu kullanmak mantıklı. Hatta 16 ateş, 10 oklardan korunma hem de 50'de STR'si var. Şöyle de bir bilezik almıştım orası için. 1000 EP 3 element var. 30, 40 toplam 40 element. Onu kullanırım burada. Hasar da belki biraz düşürür ama yani yine de dayanıklılığı artırır. Hani bakarız ölmüyorsam farklı bileziklerde kullanırım. Hatta şurada da var bir tane bileziğim. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle 15 ateş, 10 absorbe, 50 STR'li de bir bileziğim var. Bunu da kullanabilirim eğer ölmüyorsa çar. Şöyle sizlere petleri göstereyim. Zaten petim bu, asıl petim 512 günlük bu. Bu 750-760 gün işte kaç tam hatırlamıyorum. Olduğu zaman bir pet efsununu atıp bunu güzel bir şey getirmeye çalışacağım. Tip 5 bu, HP oranı çok düşük. Hani pet efsununu atıp tip 6 getirsem bile hani günden dolayı tutarım. Tip 8 getirmeye o kadar aşırı uğraşmayacağım. Gelirse gelir. Gelmezse yapacak bir şey yok. Şöyle bir zaten şeyim var. Nesim var. Bloklu. %34 HP veriyor. Tip 8 bu. Acayip iyi bir pet. Hani tam yuharalık. Ama yani satamadım. 300, 350, 400 arası, yani 300-400 arası bir fiyat düşünüyorum.
Çok aşırı da uğraşmadım satmaya ama şu anlık dursun diyorum. Engelli bir petim. Şunları bekletiyorum. 80-90 gün oldu Alastorlar. Ya zaten askerden dönmeme 3 ay daha var. Olacak 180 gün. Hani 180 günde de bekletilmiş sayılır bence biraz. Hani bunlar dursun. Hepsi tip 6, tip 5. Şu da satın almıştım 30 won'a 410 gün kendine. 30-40 won'a. Bekletiyorum bunu da 61 level VS'lik hesapta kullanılabilir. Şamanım vardı benim bir tane, biliyorsunuz ki iyileştirme 61. HP'si iyi, defans iyi. Yani full gün olduğu zaman 61'e kasıp onda HP ve CP defans için kullanabilirim. <clears throat> Şimdi gelelim simyalara. Zaten short videomda simyayı taktım, sizlere göstermişim. Şöyle bir STR ort savunmalı bir yakut taktım. Hatta şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şöyle bir yeşimim var. Çift HP, HP üretimi. HP absorbe yok. Ya açıkçası önemli ama aşırı da değil. Zaten diğerleri yerlerden her şeyim HP absorbem var. Hani HP üretimi de çok önemli değil ama full HP'li aldım. Çok aşırı pahalıya da almadığım için bunu kaptım direkt. Acımadım. Şöyle bir kusursuz safir var. Hani artık VS düşünüyordum bir aralar ama artık gerçekten düşünmüyorum. Çünkü çok çok para yatırmak gerekiyor oyuna. Yani çok app atmak gerekiyor. Çok efsun getirmek gerekiyor. O yüzden vazgeçtim bu çardan VS atmaya. O yüzden zaten VS'lerimi de bozdum. Şöyle bir kusursuz Grenam var. Bu da CP absorbesi de yok. Hani zaten gerek de yok. Gayet yeterli. Elmasım 6'da 6 çift 5 büyü saf. Bu da gayet güzel. Kusursuz zaten. Hani full. Şöyle de bir 10x aldım. Bunu gerçekten uyguna aldım. Kritik blok var. Hani ben Hydra döneceğim zamanlar vesaire kritik blok gayet hasar, Hydra'nın bize attığı hasarı azaltıyor. Ve okları savuşturma şansı. Bu da bu elementer dünyasında bana neredeyse %20 oklardan savunma veriyor. Bu da benim için çok elzem. Hani yapacağım farmlar onlar. Açıkçası delici yok, blok yok. Eyvallah, doğru söylüyorsunuz. Ama dediğim gibi bloğa ihtiyacım olan map'lerde de farmlamayacağım açıkçası. 19'da yansıtma var. O çok önemli değil. Hani bana vurulan hasarın %19 ihtimalle yansıtma şansı var. Güzel ama yani en azından 6 Efsun. İkisi de elzem benim için kullanacağım. Yani blok olsa zaten bu çok aşırı fazla fiyat. Ben 80-90 won o civarlara bir şey almıştım bunu. Hani gayet güzel fiyat aldım. Yani hesap bu şekilde şu anda. Bilmiyorum sizce ne farmlar yapmak daha mantıklı bu hesapla? Ne yapmalıyım? Hani elit itemler arıyorum. Benim yan hesapta bir 150 won'a yakında param var. Ama yani açıkçası Hydra ya bir tılsım bassam, hani bunu artı 30'a bassam belki sola yaparım şamanla. Ufak masraflarla artı 25 yapsam ya da. Ama değerim Hydra'lar şu an 25M. Yani ben full Hydra yapacağım, yapacağım, yapacağım. Ama yine de boş yani. Onun yerine bir Vayne alıp 30 günlük Vayne alıp koyacağım bunu elementer dünyasına. Zaten canı da gitmeyecek. Full kasacak. Zaten hani şurada gördüğünüz gibi kasmışım. Bunları ben elimle toplayarak kastım. Vayne'siz.
Hani şurada bile denemeler yapılabilir. Tabii Gaia gerekiyor bunu basmak için de. Ama bilmiyorum, denemek mantıksız değil. Sizce ne yapmalıyım? Hani ne farm yapmam daha iyi olur? Hani zaten yeni sunucu geldikleri zaman genelde onlara başlayacağım her zaman. Hani onların zevkleri ayrı oluyor. Bu çar da devam edecek tabii ki ama hani bilmiyorum ya. Siz ne karar verirsiniz? Arkadaşlar buna ek olarak da şöyle son hesaplarımı da kasıyorum. Bagjanamu'da bir 70 karakter daha kasacağım. Yavaştan kasıyorum işte böyle böyle izindeyken bir otomatik hafta almadım. Can gitmiyor, ara ara pot basıyorum. Hani çık gideceğim zaman da şunu basıyorum. Yani bilmiyorum, şu anlık şu 70'te kastıktan sonra herhalde bir daha tık tık yapmam. Nerfleneceğini de düşünüyorum açıkçası ama hala nerflenmedi. Bir 5-6 aydır düşünüyorum onu. Yani herhalde nerflenmeyecek, değişmeyecek o özellik. Neyse bakalım, bunları da kasalım. Arkadaşlar bu arada Metin 2'nin Discord sunucusunda da artık yayıncı yetkisi aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da paylaşımlar yapabiliyorum. Ek olarak bir site var. Oradan yani kayıt olduğu zaman bir link var. Hani Metin 2'nin linki zaten. Oradan kayıt olduğunuz zaman yeni kayıtlarda ilk defa oyuna başlayacak kişilerde hani app aldığınız zaman bana da bir %10, tam bilmiyorum vallahi tam araştıramadım. %10 ya da %20'lik kısmı bana geliyor. Onu da sizlere göstereyim hemen. Arkadaşlar şu gördüğünüz site Metin 2'nin resmi sponsor sitesi. Şöyle nereden bakılıyordu ona? Demin bir link bakmıştım. Hemen bulup göstereyim size. Şu gelen mesajda şöyle gördüğünüz gibi kazanabilirsiniz diyor. İşte yeni kayıtlarda satışlardan %20 payda ben alıyorum. Yani alınan app'lerde, ilk kayıtlarda bu arada. Yani bildiğim kadarıyla öyle, tam işi işte bilmiyorum. Sizlere de paylaşmak istedim. Çok bir şey geleceğinden değil ama hani kayıt olurken benim linklerimden kayıt olursanız sevinirim. Aşağıda bırakacağım linkleri zaten. 50 euro kazandıktan sonra gelecek falan filan neyse. Ama yine de dediğim gibi yeni sunucular olur vesaire. Hani oralarda yeni başlayan arkadaşlarımız da oluyor. Şu linkten şöyle girdiğimiz zaman aşağı bırakacağım zaten onu. Metin 2'nin sitesi zaten. Hani buradan kaydolup diyerek yeni kayıt oluşturursanız söylediğim gibi hani aldığınız app'lerde %20 bana da kar bırakmış olursunuz. Bunu hemen ben aşağıya linke bırakacağım. Link olarak bırakacağım. Arkadaşlar iznim bittikten sonra tabii döneceğim tekrar askerliğe ve ama elbet bir gün bitecek bu askerlik. Hani Ağustos'un sonunda bitmiş olacak. Ağustos sonunda da Twitch'ten de devam etmeyi düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Bir deneme yapacağım hani. Çünkü YouTube'da video çek şey yap onu yine yaparım ama hani bir tık daha zor oluyor. Burada hani canlı yayında sohbet, muhabbet vesaire hem daha eğlenceli olabilir hem daha fazla insana kendimizi tanıtabiliriz. Şöyle bir Twitch hesabım var. Hani zaten bunun da linkini bırakacağım aşağı. Burayı da takip ederseniz geldikten sonra umarım güzel yayınlar yaparız.
Diye düşünüyorum. Yani 1100 abone var. Bunu çok eski bir kanalım benim. Hani şöyle kliplere girip tümü dediğimiz zaman hani benim CS oynadığım zaman var, LoL oynadığım zaman var. Yine Metin2 oynadım. Eski zamanlar var. Ta Alnilam zamanında olsun vesaire vesaire. Çok fazla video var. Osu bile oynamışım ta hani 6 yıl önce vesaire. Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Takip ederseniz sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar tekrardan kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani çok fazla içerik olmadı. Dediğim gibi aşırı vaktim olmuyor. 12 günlüğüne izne geldim. Hani full oyunda oynayamıyorum açıkçası ondan dolayı. Yani şu an daha ilk günüm gerçi ama hani bugün oynadım sayılır ama yine de çok fazla oynayamayacağım yani. Yani dediğim gibi YouTube'dan da abone olabilirsiniz. Hani geldiğim zaman güzel bir deneme yapacağım. Hani belki son kez olur. Yeni bir sunucuya çok sağlam bir şekilde girmeyi düşünüyorum. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.